İletişim Merkezi. Buyurun beyefendi. Nereden arıyorsunuz?
Bir saniye
Evet beyefendi, 65 yaş üstü vatandaşlarımız için böyle bir hizmetimiz mevcut. Evde kaç kişisiniz? İki kişi. Adresinizi alabilir miyim?
Sesimi alabiliyor musunuz?
Kaydınızı aldım. Yeşeren Çınarlar YADES birimimize aktarıyorum. Onlar sizinle iletişime geçeceklerdir. Talebiniz oluşturulmuştur beyefendi. İyi günler diliyorum, sağ olun.
Geleceğim. Nereye geleceğim?
Ya ki devir değil. Ne kız ne, ne oğlana, ne akrabasına, ne konuşumuna eski gibi gitmez gelmez.